Merhabalar, ben Esra Oktay. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Umberto Eco'nun Gülün Adı adlı romanının betimlemesi ve öncesinde özeti geliyor. Bu ilginç bir roman. Orta Çağ Avrupa'sında manastırda geçen 3 cinayeti işliyor. Bu cinayetler zincirini verirken aynı zamanda bir akımla destekleyen gerçekten hoş bir roman ve felsefik bir roman. Gelin şimdi özete bir göz atalım. Kitap Orta Çağ'da bir rahibin öldürülmesiyle başlar. Bu rahibin katilinin bulunması için bir keşiş görevlendirilir başrahip tarafından. Çünkü bu keşiş karmaşık cinayetleri çözebilecek bir yetiye sahiptir. William başrahibin daveti üzerine kiliseye geldi. Onunla beraber yardımcısı Adso'yla birlikte. Rahibin çok yüksekten düştüğünü fark etti. Ve onun ölümüyle ilgili kafasında pek çok şüphe uyanmaya başladı ve hatta intihar ettiğini düşünüyordu. Fakat şüphelerini kimseyle paylaşamadı. Çünkü manastırda cinayetle ilgili çok fazla şüpheli bulunuyordu. William araştırma yaparken manastırda bir cinayet daha gerçekleşti. Yunanca çevirmeni öldürülmüştü. Bir kazanın içinde bulundu. Diğer keşişler de bunu çok şüpheli buldu. Her tarafı kanlar içindeydi ancak yıkandıktan sonra kim olduğu anlaşılabildi. William bu cesedin buraya nasıl taşındığını merak etmeye başladı. Dışarıda kar vardı. Çünkü bu ceset dışarıdan biri tarafından taşınmıştı. Şimdi bunun izlerini araştırmaya geçmişti. William rahiplerin çalıştığı yeri görmek istedi. Kütüphane görevlisi ona yol göstermeye çalıştı. İleride daha özel bir kütüphanenin olduğunu fark etti. Fakat görevliler girmek istediğinde ona ters cevaplar verdi. William bunun üzerine daha fazla merak etmeye başladı. Çünkü başrahibin emriyle kütüphaneye giriş yasaklanmıştı. William ve yardımcısı çevirmenin masasına geri dönmek istediler ve kitaplarını çalışmak için yerleştirmek istediler. Fakat rahipler çalışmalarına izin vermediler. Bunun üzerine yardımcısı ile birlikte kütüphaneden ayrıldılar ve akşam tekrar geri döndüler. Kütüphanedeyken kafalarına kocaman bir taş düştü. Bu taşı yanlışlıkla düşüren bir kamburdu. Kambur William'a kendisini affetmesi için adeta yalvardı. O da onu kütüphaneye alması karşılığında affedeceğini söyledi. Bu sayede kütüphaneye girdiler. William ve yardımcısı nihayet kütüphaneye girdiler ve çevirmenin masasına sonunda ulaşmışlardı. Masada bir kağıt vardı ve kağıdın içinde şifreler. Ancak mum ışığında görülebiliyordu. William ve yardımcısını Berenger gördü. Ama William buradan kaçarak uzaklaşmıştı ve merceğini düşürmüştü. Ertesi gün William'a bir haber geldi. Berenger öldürülmüştü.
Berenger'ın baş parmağında ve dilinde mürekkep izleri vardı. İşin ilginç tarafı daha önceki cinayetteki ayak izlerinin sahibinin de Berenger olduğu anlaşıldı. Artık cinayeti işleyenin Berenger olduğu kesinleşmişti. Araştırmalar sonunda işlenen iki cinayetin maktulleri yakın arkadaşlardı ve kitabın sırrını çözmüşlerdi. Bu kitap çok eski ve kadim bir kitaptı. Berenger bu yüzden onları öldürmüştü. William araştırmalar sonunda bu kitabın yerini bulmuştu. Tüm bu cinayetlerin sorumlusu Jargo adında bir kütüphane görevlisiydi. Kitaba her kim dokunursa 2 gün içinde ölüyordu. Jargo kimse kitabı dokunmasın ve kitabı okumasın diye kitabı zehirlemişti. Jargo, William ve yardımcısının da içinde bulunduğu kütüphaneyi mumla birlikte ateşe verdi ve William kıl payı kurtuldu. William ve yardımcısı artık o bölgeden uzaklaşmışlardı. Zaman geçtikçe William çok yaşlanmıştı ve kendisi için çok değerli olan merceğini Adso'ya verdi. Ve ayrıldılar ve bir daha hiç görüşmediler. Sıra kitabı betimlemeye geldi. Umberto Eco'nun Gülün Adı adlı romanı dünya klasikleri arasında yer alır. 700-750 sayfalık herhalde en kalın klasiklerden birisi olarak ilk başta polisiye bir roman olarak mutlaka ki dikkatinizi çekecek olan bu romanda öldürülen bir rahip vardır. Ama roman belki başlangıçta size zorluyor gibi görünse de kaliteli ve sürükleyici bir yapısı vardır. Suikastin sonuçlarının aynı zamanda Orta Çağ Avrupa'sının anlatıldığı bu romanda farklı bir tat buluyorsunuz. Yani genellikle bu romanı okuyanların uzun süre etkisinden kurtulamadıkları söylenir. Romana baktığımızda zaten temel motifin, aynı zamanda romanın adı da olan gül motifi benim betimlememde de yerini aldı. Peki neden romanın adı Gül'ün adıydı? De La Rose adıyla bilinen bu romandaki gül motifinin aslında romanın içinde ismi verilmeyen bir kızın adı olduğu söylenmektedir. Gülün Adı romanı ile alakalı olarak aslında merak edilen bilgilerden biri bu romanın gerçek bir hikaye olup olmadığıdır. Bana göre gerçek olma olasılığı yüksek. Hatta bu konuda Danimarka Üniversitesi'nde araştırma yapıldığını duymuştum. 1400'lü yıllarda gerçekten toplu bir kitapla alakalı zehirlenme yaşadığı söylenmektedir. Bu roman aslında gerçek tarihi bilgiler vermekle beraber felsefi bir tarafı da var. Tabii Orta Çağ Avrupa'sını yansıttığı için dini bir tarafı da var. Aslında baktığımız zaman bizim kültürümüzde de gülün böyle bir etkisi vardır.
Ben betimlememde romanla ilgili dikkat ederseniz içeriğiyle alakalı çok farklı figürler koymadım. Çünkü romana adı veren gül yine benim betimlememin de temel imgesi olmalıydı. Bu roman içine yerleştirilen cinayetler zinciri, merak unsuru, işte tarihi bilgiler bir tarafa, ben de daha çok gülle ilgili duygular uyandırdı. Ben de bu yüzden ön plana, hatta renklerle baktığınız zaman daha soft, daha pastel renklere yer verdim. Roman polisiye bir roman olduğu için daha çok kurgusu cinayet üzerine. Ama özellikle en çok etkileyen tarafı beni o zehirli kitap olmuştu. Biz de Türk kültüründe gül de çok tatlı bir imgedir. Baktığımız zaman dini bir motif olarak Peygamber Efendimiz'i simgelemesi, divan edebiyatında bir imge olarak Gül Bülbül hikayesindeki aşık maşuk tablosundaki acımasız gül motifi ve aynı zamanda aşık olunan motifi. Bu romanda da baktığımız zaman yine ismi verilmeyen bir kızın temsilinden alması bana daha da anlamlı geldi. Aslında romanda gül motifiyle beraber çok ilginç bir bilgi daha var. Aristoteles'in eski Yunan filozofu olduğunu biliyorsunuz. Poetika adlı eserinde bir komedyası olduğu söylenir. Ve bu komedya aslında bu romanın içinde kilisede gizli olarak saklanan kitap olduğu ve bu kitabın korunduğu ve kimsenin dokunmaması için zehir konduğu söylenir. Aslında Orta Çağ'da hatta gülmenin, eğlenmenin bile yasak olduğu söylenmektedir. Dolayısıyla bunu da Aristoteles'e bağlayanlar vardır. Ben betimlememde bu kadar ayrıntılara girmedim. Aslında bu karmaşık bir örgü. Baktığımız zaman cinayetler zinciri, ama romanı okurken bu sürükleyiciliği hissediyorsunuz. Ben daha soft, daha pastel renklerin ağırlıkta olduğu, gül motifinin ön plana çıkarıldığı, daha çok kitabın başlığıyla örtüştürebileceğim bir çalışma yapmaya gayret ettim. Kitaba baktığımız zaman Orta Çağ Avrupa'sında insanların dogmalarla ne kadar mücadele ettiğini, aslında romanın sonunda bu dogmaların nasıl yıkıldığını, dogmalardan kurtulmanın insanlara nasıl huzur ve dinginlik verdiğini ve özgürleştirdiğini anlamış oluyoruz. Aslında zaten betimlemede de gül motifinde bu duyguyu doğal olarak yakalamış oluyoruz. Başlangıçta bahsettiğim işte Türk kültüründe gül motifi, işte tutkuyu simgelemesi, aşkı simgelemesi, safiyeti simgelemesi ki renklerine göre farklı anlamları da var. Ama bence romanın sonunda o bağlanan huzur, dinginlik ve hatta özgürlük bile bana bu resimde aynı intibayı veriyor. Ve betimlememi nasıl buldunuz? Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Yeni betimlemelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.